Esma Yemem'le hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz hemen. Ve de çok geç kaldım ve de girişi birazcık daha sonradan yaptım. Hemen şu chest'i alalım. Aa, bir dakika, çok yakından chest sesi geldi ama bilmiyorum. Herhalde bizimki miydi bilmiyorum. Şimdi abi şunları da bana lagdan dolayı veriyor. Çok gıcık oluyorum. Şunu hemen, şunu da şöyle yapalım. Hemen şu zırhımızı giyelim. Şunu atalım. Şunu şunu atayım. Hop hop. Şunu da iki atayım. Üç atayım. Hop hop. Ah tamam. Okumuz da varmış. Çok güzel. Şunu şöyle yapayım. Bunu şöyle yapayım. Şöyle tamamdır. Hemen e, ben Sky Games çek çekecektim aslında arkadaşlar. Ama, ama olmadı. Bir tane adam geldi. Bana çok güzel makro bastı. yedi sekiz kareden bana çok güzel vurdu vurdu. Ben de buradan da onu alkışlıyorum böyle. Çok güzel bana orada makro bastı ve video çıkmadı arkadaşlar. Videoyu da koymayacağım artık. Çünkü orada benim yapacak başka bir şeyim yok. Videoyu da koymak istemiyorum. Çünkü hiç çok sıkılırsınız ve çok, çok ve de çok yani kısa olmuştu. Neyse, böyle şeylerden bahsetmeyelim. Şunu atalım, şunu atalım, şunu da giyelim. Ee, bu, bu üçüncü mü dördüncü mü ne denemem Skywars'ta. Çok saçma sapan ölüyorum arkadaşlar. <clears throat> İnşallah sesim güzel geliyordur ve kusura bakmayın arkadaşlar. E, önceki Skywars ve e, Survival Games'te çok sesim böyle <clears throat> böyle nasıl desem kayarak gelmiş. Çok sesim kaymış. Ee, sonra işte Egg Wars'ta kaydı mı bilmiyorum sesimi. Yani ve ben şu an adam bekliyorum. Çünkü yol yaparsam beni düşüreceklerdir. Ah, şunları aldık. Neyse hemen atalım. Adam bekliyorum ama kimse de gitmiyor açıkçası. Biz mi gitsek? Hemen şöyle yol yapalım. İnşallah bizi düşürmezler. Çünkü dördüncü deneyişim. Geri şöyle gidelim. Bakalım adam var mı? Bu arada arkadaşlar iyi haber vereyim size. Ah dur. Oyun. Oyun ne oluyor? Ha tamam. Optifine'i indirdim arkadaşlar. Ee, toplam en fazla iki yüz elli F P S falan almıştım. Ama videodayken acayipçe bir düşüş oluyor bunda. Ve de adam bize mi yol yapıyor? Aa, ne oluyor? Şey yani zoom falan da geliyor, o da çok güzel. Onu da çok seviyorum. Ve bu adam bize doğru yol yapıyor galiba. Biz de düşürürüz dostum. Ay düşüyorum ben de. Ee, biz bulaşmazsak herhalde o da bize bulaşmaz diye düşünüyorum. Adam bana doğru yol yapacak ama ben de ortaya doğru yol yapacağım.
Hemen hızlıca yapayım. Abi. Çok az kaldı, hadi. Hadi Enes, bunu başarabilirsin. Aa, hadi. Yes, tamamdır. Yalnız ortada adam var. Hadi bakalım. Yes, hemen bir tane gap yiyeceğim ve dalacağım adama. Abi. Adam aşağı mı düştü? Bilmiyorum, biz hemen şu chestlere falan bakayım. Çok güzel. Aa, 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 aa. Bir dakika, hemen şunu da atayım ve adam neredeyse da, da artık da alabiliriz. Nerede acaba? Onu da bilmiyorum. Ee, diyecek bir şeyim kalmadı herhalde diye düşünüyorum ama kaldıysa da bilmiyorum. Abi şunu da alayım ben. Hop şöyle şunu da gönder. Koruma bir. Tamam, bunu yolla o zaman. Hop. O ateş koruması mı? What? Bunda da ateş koruması varmış ya. Hep aynı şeyler çıkıyor. Neden bu chestlerden hep aynı şeyler çıkıyor? Neden bize bunu yapıyorsunuz? Aha, koruma iki daha iyi. Hop şunu at, şunu al. Yalnız ben hiç adam görmüyorum. Görüyorsanız da yani ben videodayken hiç odaklanamıyorum. Abi hemen şuradan hop tı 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 tamamdır. Hop şunu yapayım. İnşallah adamlar beni arkalamaz. Abi de gece oluyor, hiçbir şey göremeyeceğiz ya. Şunu at artık. Gapple'ları falan alıyorum arkadaşlar. İşimize yarıyor çünkü. Güç bir mi? Ha, tamam, bizde de aynısı varmış. Ee, şunu at artık. Burada her yer şey oldu. Ha. Her yer item ya, dur. Tüm chestlere girdik galiba, bilmiyorum. Buna da girmişiz. Hop şuna da bir bakalım. Şuna da bir bakalım. Tamam, hepsine girmişiz. Şimdi birazcık ah şunlara girmedik. Hop şu gapple'ları falan alayım. Şuna gerek yok artık ya şeylere. Elmaslar herhalde artık gerek yoktur diye düşünüyorum ve şu yolu biz yapmadık mı? Biz mi yaptık? Herhalde biz yapmadık. Gidelim o zaman.
Şunu da yiyeyim. Hop şu yemeği alalım. Şöyle. kırk beş tane Gapple mı? Böyle istediğimiz zaman istediğimiz yerde biz Gapple yiyebiliriz. Hop şöyle bir de yani oyunu kazanacağımızdan umut ediyorum. Ay, aslında bugün Survival Games videosu gelecekti ama maalesef gelemedi çünkü video çıkartamadım. Olmadı yani. Ben gerçi bu Survival Games'te falan hiç iyi değilim. Yani öyle bir söyleyeyim. Bakalım. Bir şey de yok gibi. Şu neymiş? üç bir. Hmm. Bir sürü de yumurtamız var açıkçası. Yalnız bloğumuz da kalmamış. Şuradan taş var mı? Ha, şunları alayım. Bakıyorum ama hiç adam da gelmiyor ya ortaya. Allah! Ha, düşmedik. Tamam. Sakin. Sakin. Şöyle yol yapayım ben. Hop hop hop. Şurada neler varmış bir bakalım. Aha, boş sandım lan. Yapıl çıkmadı, değişik. Neyse, yirmi altı tane ok bayağı iyi bizim için. Hop şöyle şu tarafa da, ama yalnız adamlar bizi düşürmesinler. Dikkat abi. Bu arada arkadaşlar e, like butonunu çökeltin. Kısacası ben söyleyeyim şöyle. E, bunlar var. Şunu da alayım. Tamamdır. Şunları da alırsam. Beyler şu an çok mükemmel gidiyoruz ya. Bu arada teke tek kalmışız adamla. Acaba orada gördüğüm adam mı? Şu chest'e de bir bakayım da. Hop. Çok güzel. Şunları alayım. Adam acaba nerede? Aslında adama da bir Katniss falan atarsak iyi olur ama hop şurada durmayalım. Adam bize Ajan X yaparsa kötü olur çünkü. Bakıyorum ama hiç de adam yok ya. Bu adam nereye gitti dostum, nereye gittin sen? Dostum gel buraya. Abi bir dakika, fena lag oldu lan. Dur neyse. Ee, neredesin dostum ya? Nereye gitti acaba? Dostum acaba benzininde bu adam şey mi yapıyor? E, shift'e mi basıyor diyeceğim ama.
Ee, dostum. Neredesin ya? Bu arada arkadaşlar skinimi söylemiş miydim? Böyle bir skin buldum. Aslında böyle değil skin ama ay düşüyordum. Yani direkt bunu verdi bana, değişik bir şey. Direkt bunu verdi ve adamı ben sanki şuralarda gördüm. Neredesin ya oğlum? Dostum ya neredesin? Yiyorsa gel ya. Yiyorsa hadi. Videomdan mı kaytarıyorsun beni? Bu arada altmış bir tane var. Ya. Beyler şu an çok kötü ya. Ben bu videoyu atacağım ama. Uzun olsun. Fark etmez bizim için. Abi bu adam nereye gittin be dostum ya? Hop. Hop bir tane yiyelim. Şu bizim yaptığımız yol. Yalnız adam bizi yumurtayla falan düşürürse beyler fena fail yani. Öyle bir fail olmuş oluruz ki. Ve ben buraya bunu koymadım. Ve de burası benim adam. Nereden geldi acaba? Abi neredesin ya? Ya beyler şu an var ya. Of. Bana tüm adaları teker teker gezdirecek misin? Dostum ya yapma ya. Beyler kesin video çok da uzun oldu. Öf. Dostum niye böyle şey yapıyorsunuz ya? Beyler siz bunu yapmayın. Bu adamın yaptığı şu an ayıp yani. Adam oturmuş odasında. Ben de böyle beklerim. Video yirmi dakika olsun. Ben atarım ki bu videoyu. Her türlü atarım. İşte dostum sen istediğini yap. İstediğini yapma. Abi orada. Koş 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 koş. Aman abi. Oo, işim bitti dostum. Senin sorunun ne? Sen kaç saattir neredesin? Evet sana sorun bu. Hadi bir Katniss. Abi. Abi al işte ya, şey yok. Ender Pearl. Ender Pearl'ümüz olsaymış dostum seni yumurtalarım bak. Bir sürü yumurtam var. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Yiyorsa gel. Demek ki adam buraya yol yapmaya çalışıyormuş. Bu arada adamı bayağı bir vurdum. Ve de texture pack niye kullanıyorum ben? Bilmiyorum. Adam şu an Katniss yer mi diyorum. Heh. Yumurtayla mı geliyorsun? Gel gel yumurta savaşına gel istersen. Yani bizde yumurta bol dostum. Dost <laughs> Abi hiçbir tane yumurta atamadık ve bu adam bizi düşüremez. Hop şunları yapınca. Dostum gel işte ya.
Ne yaptığını sanıyorsun? O nasıl ok atıyor? Anlayamadım. Neyse. Ee, bu, bu adamı nasıl keseceğiz? Evet beyler, bu sizin sorunuz. Biz bu adamı nasıl keseceğiz? Adam benzininde oturmuş bekliyor yani beni. Gel de ben seni düşüreyim diyor yani. <clears throat> Biz de o zaman yolumuzu yaparız yavaş yavaş. Hop şöyle, aman abicim tamamdır. Yiyorsa gel lan. Biz de hızlıca yol yaparız. Hop biz geliriz o zaman. Ki adam nerede? Bu da bir değişik bir soru. Hemen şunu yiyeyim. Abi adam orada. Adam tabi geldiğimi şu an bilmiyor. Tabi F beşten baktıysa o da farklı bir şey. Ve adam çömelerek mi koşuyor? Bana mı? Abi adam çömelerek koşuyor. Görüyor musunuz beyler? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Hacker mısın? Eğilerek koşuyor adam. Hadi güle güle. Aa, kestik G G beyler. G G işte bu ya. Böyle keserler dostum. İstediğin kadar saklan. Beni, izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yoruma like atmayı unutmayın. Burada kalbim o kadar hızlı dık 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 öyle atıyor. Neyse. Artık bitirelim. Görüşmek üzere. La, e, like butonunu çökertin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Güle güle.